Evet abi. Kıvanç'ım var mı hareket? İnşallah, hadi bakalım.
Oh, maşallah maşallah.
İnşallah devamı da gelir, daha irileri.
Hadi bakalım. Şiftah senden, bereket Allah'tan.
Ama şimdi havaya girer. Kıvanç o dolu hocam. Dolu galiba. Dolu mu? Hadi bakalım ha. Boşaldı mı? Tüh tüh. Bir dahaki sefer inşallah.
Oy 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 oy. Oy oy oy.
Beyazın beyazı bu. Beyazın beyazı.
Yarasın koçuma.
Neredesin sen sabahtan beri ya?
Vallahi billahi.
Ümidi kesecektim ha. Dedim acaba unuttuk mu biz bu işi? Maşallah maşallah.
Maşallah. Vallahi kocamanmış abi ha.
Yakışıklımış abi.
Ha, kravat gibi duruyor vallahi.
Evet, devamı gelsin inşallah kardeşim.
<laughs> İnşallah. Hadi bakalım. Hadi hayırlısı bakalım.
Oh oh. Oh, bu ne ya?
Maşallah. Bu ne be?
Bu ne ya?
Bu ne böyle?
Abi bu ne?
Maşallah. Abi bembeyaz bu ya. Bembeyaz.
Dur lan. Bugünküler hep şey abi. Dur lan dur.
Oy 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 oy.
Baksana hocam ya.
Hepsi deniz değil mi onların?
Deniz abi alayarak hepsi.
Maşallah maşallah.
Şöyle bir yakın plan yapsana şuna.
Yapalım abi.
Çocuğum dur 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 dur. Baksana şu.
Hoppa. Pardon canım. Acıttın mı?
Abi bak şu güzelliğe ya.
Çok güzel. Çok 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 çok. Dedim ya çok güzel vurdu diye.
Heh, baksana şu güzelliğe abi ya. Taze mi acaba?
Şahane şahane.
He?
Valla tazedir herhalde.
<laughs> İnsan bilemiyor be.
Denizden yeni çıktı abi. <laughs> Vallahi vallahi.
Canım ben nasıl kastı kendisini? Ya elimi deldi ya. Kanattı elimi ya. Hadi bakalım de.
Bakalım bir al yanak var mıymış bunda?
Ver abi ver. Heh.
Oo, yanaklar al ala. Vücut tertemiz, bembeyaz.
Evet. İşte harbi deniz böyle.
Harbi deniz çuprası, karnı düz.
Evet. Yüzgeçler geniş ve uzun.
Yüzgeçler kocaman geniş.
Kuyruk yelpaze gibi.
Aha, kuyruğa da bakalım şöyle bir. Harbi deniz çuprası.
Tamam.
Hadi bakalım.
Beyaz gidiyoruz abi. Hep beyaz.
Maşallah maşallah.
Hepsi sakız gibi beyaz. Bu da ayrı bir güzellik.
Gösteri yaptın bugün abi ha. Maşallah.
Yok canım be.
Vallahi billahi gösteri yaptın.
Abi hep beyaz.
Oh oh oh.
Baksana yanağına. Bak.
Dur bak.
Bak.
Geldim. Anam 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 anam.
Hep beyaz.
Bembeyaz hayvan.
Hep.
Bembeyaz hayvan. Hani buna deseler ki şey nedir o?
Sarı kaskını.
Kimse inanmaz yani.
Hep beyaz abi.
Kimse inanmaz.
Oy anam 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 anam.
<laughs> Allah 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 Allah.
Ne oldu bugün ya?
Şov yapıyor, şov şov.
Bugün ne oldu böyle ben de anlamadım.
Şov yapıyor maşallah.
Muzaffer dayı. Hayır duasını aldım.
Allah billahi.
Elcihazını öptüm.
Çok da güzel ya.
Abi hepsi kalem gibi.
Hadi bakalım.
Baksana şu güzelliğe ya. Bak.
Çok güzel. Hepsi de deniz. Hepsi de deniz.
Hepsi abi. Gel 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 gel. Aferin.
Maşallah.
Aferin aferin.
Şov yapıyoruz inşallah.
Heh.
<laughs> Vallahi billahi.
Hiç boy değişmiyor abi. Baksana şu güzelliğe.
Şahane şahane.
Ama nasıl hocam? Dudağının kenarından bak ha.
Geldim dur.
Bak. Dudağının kenarından. Daha ağzına bile almamış.
<laughs>
Dudağının kenarından. Dedi şu kamış neden oynuyor dedi.
Vallahi öyle.
Baksana çıkıverdi. Pür dikkat olacaksın abi, bekleyeceksin.
Tertemiz. Tertemiz vallahi tertemiz.
Sakız gibi abi.
Hadi bakalım. Bak abi.
Abi geliyor bir şeye bakalım.
Çek yavaş.
Hadi abi azıcık bir dolaş gel. Hadi dön bakalım, geriye gidiyoruz. Şimdi ister misin kurtulsun bir de kaçsın?
<laughs> Olabilir vallahi. O da onun nasibi olur.
Evet. Görebiliyor musun abi? Baksana ne kadar harika.
Görüyorum abi. Gayet güzel.
Hadi artık gel gidelim evimize. Geç kaldık.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.